Merhaba değerli izleyiciler. Cinnettin'le K Haberler'de yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yine birbirinden komik videolarla, haberlerle sizlerin huzurunda olacağız. İlk haberimiz bizim dünyadan, yani medya dünyasından değerli izleyiciler. Ahmet Hakan'ın programına konuk olan e, bir araştırmacı e, arkadaşımız canlı yayında olduğunu fark etmeden maka, tırnak makasını çıkarıp tırnaklarını kesmeye başladı değerli izleyiciler. Evet, ilk kez bu burada e, Türkiye'de oldu dedirtecek, ancak Türkiye'de oldu dedirtecek bir olay bu. Canlı yayında tırnak kesti değerli izleyiciler. Son derece ciddi konuların konuşulduğu bir platformda e, tırnak kestiğini, canlı yayında olduğunu fark eden araştırmacı tırnak makasını acilen yere bıraksa da e, tırnağı e, maalesef sosyal medyanın gündemine oturdu tabii ki de. İşten çoktan geçmişti. İşin garip tarafı da oldukça ilerlemiş yaşına rağmen tırnaklarını büyütmesi de ayrıca enteresan geldi bana tabii. Yani temizlik önemli. Ama tabii canlı yayında yapmamak lazım değerli izleyiciler. Yoksa böyle rezil olursunuz. Evet değerli izleyiciler. İkinci haberimizde yine ancak böylesi Türkiye'de olur dedirten bir olay. Bu, bu kez üfürükçüler dünyasına. Efendim, e, kızının psikolojik sorunları olan anne kızını bir psikoloğa götürmek ister. Kızını psikoloğa götürür. Ancak sonra kızının annesine anlattığı şeyde psikoloğun kendisine beş bin yaşındayım, şu kadar cinlerim var diye söylediğini aktarınca kadın neye uğradığını şaşırır. Ve aniden kızını oradan alır, psikologdan alır ve kadını dava eder değerli izleyiciler. Çok enteresandır. Yine ancak böylesi gerçekten de Türkiye'de olur. Evet, psikolog diye götürüyorsunuz, cinci çıkıyor değerli izleyiciler, üfürükçü çıkıyor. Aman siz siz olun. Ee, çocuklarınızı götürdüğünüz doktordan, öğretmenden gerçekten o mesleği yapıp yapmadıklarını öğrenin. Allah muhafaza cinci, üfürükçü ya da başka bir şey çıkabilir. Hem kızınızın sağlığının iyi olmaması bir yana, çocuklarınızın sağlığının daha kötüye gitmesi bir yana, bir de ekstradan cinlere karışırsınız. Bu hepten kötü olur. Yani hem bu dünyası hem öteki dünyası mahvolmasın. Aman dikkat edin değerli izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, bugün yine iki tane komik haberimizde sizlerin karşısında olduk. Bundan sonraki komik haberlerde yine K Haberler'de buluşmak dileğiyle sizlere bugün Mihraplı Parkı'ndan keyifli bir maç sonrası iyi akşamlar diliyor. Bir sonraki programımızda görüşmek temennisiyle bizle kalın, K Haberlerle kalın.